Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün size sezon üç birimlerinin ee, yorumlamasını beraber yapacağız. Sezon üç birimlerinde hangi birimlerin açılması gerektiğini, hangisinin açılmaması gerektiği hakkında biraz bilgi vermek isteyeceğim. Aslında bakılırsa sezon üç birimlerinde açılmaması gereken bir birim yok. Ama ee, şimdi diyeceksiniz ki sende niye açık değil? Onun da sebebi şu. E, hanedanda herkesin belli görevleri var. Herkesin belli birlikleri açması gereken e, açması gereken birlikler var. Ve e, bende bunlar yok. Benimkiler e, farklı. Bunları da belki ilerleyen zamanlarda size gösteririm ama e, şimdilik bu bilgiyi paylaşmasam da iyi olur. Şöyle, sezon üçte condotteri muhafızlar kesinlikle kullanacağınız, kesinlikle savaşlarda işinize yarayacak, kuşatma savaşlarında, meydan savaşlarında işinize yarayacak bir birlik.
Our word is our bond.
Bölge savaşlarında çok efektif değiller ama e, sezon yeni başladıysa eğer, e, ne diyeyim, işte serverınız çok yeniyse vesaire, buradan başlayarak bunları bölge savaşında bile kullanabilirsiniz. E, en sağlam birlikleri, bence bu sezonun en sağlam birliklerinden birisi Fortebraccio.
Strong arms and a long reach.
Fortebraccio kargıları e, görüp görebileceğiniz en güzel kargılar bu oyunda. E, yani Forte denildiği zaman e, herkes şunu biliyor ki kesinlikle bu birliklerin üzerine atlı süremezsiniz. Kesinlikle e, bu birimler kapının içindeyse, eğer bir kapının içindeyse bu birlikler, kapı birliklerin içine oturtturulduysa kesinlikle bunlara yaklaşamazsınız.
Just tell us where to shoot. Strong arms and a long reach.
E, çok güçlü oluyorlar, çok fazla damage atıyorlar. Kahramanlar yanlışlıkla girip bunların içinde çok rahat ölebiliyorlar. O yüzden Forte birimleri kesinlikle açılması gerekiyor.
Just tell us where to shoot.
Falconetti topçuları bu oyunun e, yedek tribüşesi gibi bir şey bunlar. E, kuşatma savaşlarında veya kale kuşatmalarında çok rahat dışarıya oturtturabilir ve kalenin içine bombardıman yapabilirsiniz. Eğer sur üstünü bir kuşatmada sur üstünü ele geçirdiyseniz ve bunları koruyabileceğinizi düşünüyorsanız durmadan ama durmadan e, insanların üzerine tribüşe gibi toplar yağdırırsınız. Kesinlikle bölge savaşlarında açılması gereken ve her bölge savaşı ekibinin içinde kesinlikle bir tane olması gereken e, birlik bunlar. E, Paviz kurmalı yaylar
We are the shield of Sicania!
oyunun bence açık ara en iyi okçu birimleri. E, bu okçu birimleri, yani kurmalı yaylı birimleri ekleyeceğiniz doktrinler çok önemli.
İşte burada batonoklar var vesaire. Bunlar kendi skill'leri ama şuraya çifte atışlar dediğimiz bir doktrin var. Bu doktrini de yerleştirirseniz çok fazla hasar çıkarıyorlar. Ee, eğer yanlışlıkla bu birimleri işte bir kapıdan içeri girersiniz, sağınıza solunuza bakmadan girmişseniz o kapıdan, sağınızda veya solunuzda bu birlikler varsa ee, muhtemelen tek yersiniz. Sonra dersiniz ki ya ben ne öldüm ya <laughs> falan dersiniz. O yüzden e, çok ama çok e, kıymetli birimler. Bu sezonda e, balyoz var. E, bu sezonu oynayarak işte buradaki görevleri yaparak balyoz skill'lerinde vesairelerini de açabiliyorsun. E, yine aynı şekilde balyozun skill'leri vesaireleri devam ediyor burada. Timsel ikide vesairede. E, ben balyoz çok oynamadım. E, oynayan arkadaşlar da gerçekten e, çok tilt bir oyun e, şeyi, karakteri diyeyim. Çok ama çok tilt bir karakter. Ee, özellikle bu saldır yakala muhabbeti, işte az önce ekranda da gördüğünüz gibi rakibi tutup bu şekilde oyunda ileriye doğru atmış ama siz bunu tutup kendi arkadaşlarınızın içine kadar taşıyıp orada rahat rahat kestirilmesini sağlayabilirsiniz. Çok ama çok e, tilt bir olay. Ee, başka söylemek isteyeceğim, dediğim gibi Fortebraccio'lar çok önemli, Falconetti'ler muhteşem önemli, Pavizler çok önemli. Bu da ne demek oluyor? Bir oyuncu eğer sezona yeni başladıysa verilen birlikleri hanedan tarafından işte istenen birlikler harici kesinlikle açması gereken birlikler. Pavizleri ben e, birim ağacından açtım. Buradan açtım.
We are the shield of Sicania.
Daha kasmaya da vaktim olmadı. Çünkü server çok yeni. E, daha kasmaya da vaktim olmadı. Bunları otuz level yapacağım. Ama size göstermek istediğim burada. E, çift atış doktrini. Atış başına iki ok fırlatıyor mesela. Aynı anda bir atışta iki tane ok fırlatıyor. Ve çok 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 e, önemli bir ürün. Bu ürünü takabilirsiniz. Atış hızını takabilirsiniz. İşte atış isabetini takabilirsiniz vesaire vesaire. Çok detaylı bilgi vermeyeceğim hakkında. Ama sezon üçte dediğim gibi kesinlikle sezon üçte hani açılmayacak bir birlik diye var mı diye sorun. Hayır abi, yani sezon üçteki tüm birliklerin kesinlikle ama kesinlikle e, hesabınızda olması gerekiyor. Nedir? Hanedan değiştirirsiniz, başka bir hanedana gidersiniz, orada Forte'ye ihtiyaç vardır, Falcon'a ihtiyaç vardır.
Pavize ihtiyaç vardır ve direkt oynarsınız. Yani bölge savaşında direkt giriş hakkı elde edersiniz. Ee, sezon üç hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Ee, eğer beğendiyseniz e, abone olma butonuna ve beğen butonuna lütfen basmayı unutmayın. Ee, kendi çapımca bir kanal oluşturdum ve ilerlemek istiyorum. Bunda da bana yardımcı olursanız sevinirim. Teşekkür ederim.